arkadaşlar hoş geldiniz ben Ayşin Hey guys, how are you? I'm fine dediğinizi duyar gibiyim. Eğer ki I'm fine cevabını vermekten sıkıldıysanız bugünkü videom tam size göre izlemeye devam edin. Başlamadan hemen önce eğer ki videolarımın faydalı olduğunu düşünüyorsanız ve bu gibi videoları keyifle izliyorsanız lütfen videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bugün ise farklı durumlarda farklı kişilere karşı how are you sorusuna nasıl cevap veririz bunları konuşuyor olacağız. How are you diye sorulması her zaman karşıdakinin sizin nasıl olduğunuzu öğrenmek istediği anlamına gelmeyebilir. Türkçe'de nasıl biz selamlama amacıyla haber ifadesini kullanıyorsak aynı şekilde İngilizce'de de "How are you?" konuşmayı başlatmak veya selamlamak için kullanılabilir. Kendi hazırladığım kalıplara ek olarak başka neler söyleyebiliriz diye internette ufak bir araştırmaya çıktım ve tüm cevapları toparladım derledim sizler için bir araya getirdim. Bugün size tam 35 tane. Yanlış duymadınız. Tam 35 tane farklı cevap seçeneği göstereceğim. Artık biri size nasılsın, how are you diye sorduğunda I'm fine, thank you, and you demek zorunda değilsiniz. Daha fazla lafı uzatmadan hazırsak başlayalım. Cevap kalıplarını 3 grupta inceleyeceğiz. İyi olduğumuz durumlarda nasıl cevap veririz? Fena değil, idare eder durumlarda olduğumuzda ne gibi cevaplar veririz? Bir de kendimizi iyi hissetmediğimiz veya kötü hissettiğimiz durumlarda neler söyleriz? Bunlara bakacağız. İyi olduğumuz durumlarda verebileceğimiz cevap seçenekleriyle başlıyoruz. Öncelikle birisine how are you diye sorduğunuzda eğer yeah, yeah, yeah. I get down and get me? ifadesiyle başlıyorsa bilin ki devamında iyi bir şeyler gelecektir. İyi olduğunuzu söyleyeceksiniz. Yeah kullanarak başlayabilirsiniz. I'm fine'ı hariç tutarak başlıyorum. I'm great. Thanks. Kendinizi iyi hissediyorsunuz. I'm great. I feel great. Yanlış olduğu düşünülebilir ancak I'm good doğru bir cevaptır. Nasılsınız sorusuna I'm good ile cevap verilebilir. I'm well bu ikisi arasındaki farktan bahsetmek istiyorum. I'm good genel olarak iyiyim anlamına gelirken I'm well dediğinizde daha çok sağlığınıza işaret eder. Sağlık olarak iyi durumda olduğunuz anlamına gelir. I'm good, I'm well, I'm doing well diyebilirsiniz. İyiyim, iyi gidiyor anlamına gelir. Ancak diğer taraftan I'm doing good dediğinizde ise iyi şeyler yapıyorum anlamını ifade eder. Bu yüzden nasılsınız diye sorduklarında I'm good I'm well, I'm doing well diyebilirsiniz. I'm doing good dediğinizde bağış işleri falan güzel şeyler yapıyorum anlamına gelir. Söyleyebileceğiniz diğer ifadeler ise I'm really good ya da I'm pretty good. Oldukça iyiyim. I'm pretty good. Veya thanks, I'm alright, I'm okay How about you? I'm alright ve I'm okay ifadelerini kullanırken tonlamaya dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü o anki halinizin sesinize yansıması kelimenin anlamını da değiştiriyor. Şöyle ki I'm alright dediğinizde iyiyim anlamına gelirken modunuz düşük bir şekilde I'm alright dediğinizde ise ''İyi işte, hani fena değil.'' gibi bir anlama gelir. Aynısı ''I'm okay'' içinde geçerli. ''I'm okay, I guess.'' Farkı zaten görebiliyorsunuz. Yani sizin aslında konuşurken nasıl hissettiğinizi sözlüklere yansıtmış oluyorsunuz. Bu yüzden özellikle bu ikisinde tonlamaya dikkat etmeliyiz. ''I'm alright, I'm okay.'' Bir diğer ifade ''I'm quite good.'' quite oldukça demek. Ancak bu genelde resmi durumlarda veya yazışmalarda kullanılır. Konuşurken kulağa gerçekten resmi gelir. Oldukça iyiyim anlamına gelir. I'm quite good. I'm quite alright. Bu arada all right olarak değil, alright. Sanki iki tane r varmış gibi yan yana l harfi sessizdir, okunmaz. Alright. Alright, söyleyebileceğiniz başka bir ifade ise inanılmaz iyi hissediyorum kendimi, tam modumdayım I've never been better Daha iyi olmamıştım anlamına gelir I've never been better How are you? Never been better Wonderful, I feel wonderful Harika hissediyorum, çok güzel How are you? Wonderful Bir diğer sevdiğim ifade ise Can't complain Nasılsın? Sıkıntı yok yani şikayet edemem. Her şey yolunda, her şey iyi. Can't complain. Şimdi ise fena değil, idare eder durumlarda kullanabileceğiniz cevaplara göz atalım. Biraz önce bahsetmiştik. Well, I'm okay. Fena değil. Yani bizde nasıl iyi ne olsun ya <laughs> dediğimizde aslında çok da iyi değilmiş gibi geliyorsa kulağa I'm okay I guess dediğinizde de iyiyim, iyi gibiyim, ortadan götürüyorum gibi bir anlama geliyor. Aynı şekilde I'm alright'tan da bahsetmiştik. Well, I'm alright. Bir diğer ifademiz I'm doing okay. Fena değil anlamına gelir yine. I'm doing okay. İdare eder durumlarda kullanabileceğiniz bir diğer ifade ise not too bad. Çok iyi değil ama çok da kötü değil. Not too bad. How are you feeling? Not too bad. How are you? Could be better. Ya da could be worse. Daha iyi olabilirdim. Daha kötü de olabilirdim. Çok iyi değilim ama çok kötü de değilim. İyiyim. Could be better, could be worse. Çok benzer bir şekilde. I've been better. I have been better. Daha iyi olduğum olmuştu. I've been better. Nasılsın? I've been better. Ya da I've seen better days. I have seen better days. Daha iyi günlerim olmuştu. Biraz sıkıntılı ama fena değil. I have seen better days. Verebileceğiniz bir diğer cevap. Not so well. Not that great. Yani çok iyi değil. Yani mükemmel değil ama idare ediyorum. Esprili bir cevap vermek istiyorsanız I'm alive ya da I'm surviving hala hayattayım, yaşıyorum <laughs> anlamına gelir. Kendimizi iyi hissetmediğimiz ya da kötü olduğumuz durumlarda kullanabileceğimiz ifadeler I feel bad, I feel terrible. Kötü hissediyorum kendimi yani. Nasılsın diye sordular. Açık bir şekilde I feel bad, I feel terrible. Çok kötü hissediyorum. I feel terrible. Berbat hissediyorum çok modunuzda değilsiniz mesela. Çok keyifli değilsiniz. I'm a bit tired. Biraz hastayım. I'm a bit ill. Biraz yorgunum. Bunların hepsini I feel a bit tired. I feel a bit sleepy olarak da kullanabilirsiniz. Yorgunsanız I feel a bit tired. I'm a bit tired. I'm a bit tired. Birazcık yorgunum. I'm a bit sleepy. Biraz uykum var. Uykuluyum biraz. I don't feel so good. Şöyle ölüyor gibi yapıyorum. Mr. Stark. I don't feel so good. I don't feel so good. peki iyi hissetmiyorum kendimi. Çok yorgunsunuz. I'm exhausted. I'm exhausted. Çok kızgınsınız ki bundan daha önce bahsetmiştik. I'm frustrated. Tutmayın beni he. <laughs> I'm frustrated. Okay, don't touch me. I'm frustrated. Yine daha önce ilk videomda bahsettiğim bir kalıp. Not gonna lie. Bunun kısaltmasından bahsetmiştik. NGL olarak yazılıyor diye. I'm not gonna lie. Açıkçası iyi hissetmiyorum kendimi. Well man, not gonna lie. I feel a bit under the weather today. Biraz kendimi kötü hissediyorum bugün. Hasta olacak gibiyim. Çok çalıştım, çok yoğundum. It's been a tough day. It's been a tough day. Zor bir gündü. Yorucu bir gündü. Ya da it's been a tough week. It's been a tough week. Yorucu bir haftaydı anlamına gelir. Verebileceğiniz bir diğer cevap I'm struggling a bit. I'm struggling a bit. Bocalıyorum aslında tam anlamı. İyi değilim. Dardayım. Zordayım. Gardaşlar yetişin. Bir arkadaşınız size I'm struggling a bit. Dediyse eğer deste ihtiyacı olabilir. What's wrong? What's the matter? diye sorarak sorunun ne olduğunu sorabilirsiniz. What's wrong? What's the matter? Sırtınızı dönüp gitmeyin. Ve geldik bugünün son cevap alternatifine. Söyleyebileceğiniz bir diğer ifade. I'm not having an easy time at the moment. Çok iyi değilim. Biraz zor zamanlar geçiriyorum anlamına gelir. I'm not having an easy time at the moment. Evet, bugün how are you sorusuna verilebilecek 35 farklı cevaptan bahsettik. I'm fine yerine bu cevaplardan birini kullanabilirsiniz. Nasıl hissediyorsanız ona göre. I'm great. I've been better. I feel terrible. Öğrenmeyi istediğiniz bu tarz başka içerikler varsa yani bunun yerine ne kullanabiliriz artık sürekli bunu söylüyorum. Bunun yerine ne diyebiliriz gibi Sorularınız varsa yorum olarak aşağıya yazabilirsiniz. Lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.